Thank you.
Rahatladınız mı? Ha. Eyvallah. Efendim Nayer bizlerle beraber. Evet, belki belki giderken. Ee, Nayer bizlerle beraber ama pardon, çok özür dilerim. Sizi bir de tanıyalım, bir de sizi tanıyalım. Mikrofonunuz var değil mi?
Var tabii ki. Ben Ece Filiz.
Ece Filiz.
Evet.
Evet Ece Filiz, biz seni Paris Hilton diye mi biliyoruz? Öyle bir durum var mı?
Vardı öyle bir şey, evet.
Evet var. Sen Nayer'ın Amerika'dan, Miami'den mi arkadaşısın?
Evet, Miami'den arkadaşım. Ayrıca e, Number One Medya Grubu olarak da kendisini buraya davet ettik ve kırmadı. Buraya geldi ve bu gece çok güzel performans sergileyecek Supper'da zaten.
Ya gerçekten hayır. Bu gece nerede?
Supper'da.
Supper'da.
Evet, çok güzel performans sergileyecek. Bu gece birlikte olacağız orada.
Harika. Ee, önce şunu söyleyeyim. Müthiş bir performanstı. Önce bunun için bir teşekkür ederim kendisine.
He's saying that thank you, it was a great performance. That
Oh my God, thank you so much. I'm so happy to be here. I love Turkey.
Vay, harikaymış.
I want to come back.
Teşekkür ederim. Türkiye'yi e, Türkiye'yi niye sevdiğini, niye bu kadar sevdiğini soracağım e, kendisine. Ama daha önce şunu söyleyeyim. E, kendisi Kübalı. E, kendisi Kübalı.
he's he's saying that you're from Cuba and everything.
E, ama cümlemin sonunda şöyle. Bizler çok cana yakın milletizdir. E, Küba'ya ben gittim. Kübalıların ne kadar cana yakın, ne kadar dostça, Türkleri de çok sevdiğini biliyoruz.
He went before to Cuba and everything, and, and he knows that like Cuba's people loves Turkish people.
That's I'm I'm from my family is from Cuba, and that's my home. And, and I hear that that Turkey loves Cubans and Latinos and Spanish people. So
Evet, benzerler birbirlerine
Türkler ve Latinoları.
I feel right at home.
gerçekten de. E, pardon. Biz, e, biz buraya gelen yabancı konukların hepsini elimizden geldiği kadar ağırlamaya çalışıyoruz. Çünkü geldiklerinde ilk gördükleri şey havaalanıysa, yolsa, yolun kenarındaki bir evse, tanıştıkları ilk insansa, gittikleri bir programsa, buradan dönüşlerinde bir yerlerde Türkiye'yi anlattıklarında akıllarında bunlar kalıyor. Ee, bu, ama buraya gelenlerden de gerçekten de çok enteresan istekleri olanlar da oldu artık aa dediğimiz. Ama ben e, kendisi için şunu söylemek durumundayım, herkes de bilsin isterim. Herhalde bugüne kadar gelenlerin içinde en alçak gönüllü e, sanatçılardan bir tanesi. Gerçekten teşekkür ederim. Acayip. Evet. Evet, evli mi diye başlayalım bakalım sohbete de ona göre.
He wanna <laughs> he wanna start that you're married or not.
Ona göre şekillenecek sohbet, haberi olsun da.
No, I'm single, bilingual, and ready to mingle.
Bekarmış.
Harika. Beklediğimiz şeyler hep bunlar. Fazla bir şey bekle Fazla bir şey beklemiyoruz. Bunları bekliyoruz. Evet. Peki, ee, nasıl buldu Türkiye'yi? Geldi, ne kadar zaman oldu geleli? Sen söyle hemen bize.
Ee, dün dün e, değil evvelsi gün kendisi geldi.
Geldi. Nereye?
Gezdirdik, çok güzel yerlere götürdük. Türk yemeklerini çok sevdi zaten.
Harika.
He's he's asking now how do you like about Turkey that we went out, you know, and eat dinner and everything.
Uh, first of all, I love the houses in the hills. Tell him.
House in the Hills'ı çok beğenmiş.
I love the ocean.
Nereyi beğenmiş?
O denizi çok beğenmiş.
Evet.
Back in Miami, we're surrounded by water, so here in, in Istanbul, I feel right at home.
Miami'de de dedi e, her taraf deniz olduğu için burasını da kendi evim gibi hissettim. Çünkü her yer deniz.
Harika. Ee, ben de Miami'de de e, neyse bu hav- <laughs> havamı atmayayım şimdi. Kaldım uzun bir süre Miami'de kaldım. Ee, babam, babamın tayini çıkmıştı o zamanlar <laughs> Miami'ye. Evet. Ee, ilk aklına gelenler bunlar. Yani beğendi. İstanbul'u beğendi, Boğaz'ı beğendi, denizi beğendi.
Yeah, you like the sea and you like everything about Istanbul and what else?
Yeah, yes, I love the food. I love the people.
Yemekleri de çok sevdim, insanları çok sevdim.
And most of all, I love the people here.
Ve en çok sevdiğim tabii ki de insanlar, Türk insanları.
İnsanlar. Harika. İyi. Çok sevindik. Havasına, suyuna. <laughs>
Bu şarkı, bu parça,
Gel gel. Hop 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 hop. Aa, artık gayet tabii bir yere kadar.
bu bu parça tam e, operacı bir sese mi gider yoksa? Bu parça
Aa hocam.
Rica ederim.
havasına, ha? E, operacı bir ses.
Havasına. Sadece güldü.
Daha sonra.
Hiç bizi iplemedi.
Daha sonra.
Gör, gördüğün gibi.
Daha sonra.
Ona
Daha sonra.
Zengin zengin gülüşü yaptı.
ona ben
Final.
<laughs> fakirler. Sizle beraber bırakın şarkı söylemeyi falan gibi böyle. Benim niye tutmadıysa senin daha iyi tuttu. Esprin de benim tutmadı yani bir şey oldu. Evet. Benim bir şey oldu. O aradaki kırılma şeyi oldu. Tarık abiye, Tarık abiye ilerleyen dakikalarda e, bir Timur Selçuk, bir neredesin sen söyletmeden buradan tabii ki kendisini yolcu etmeyeceğiz yani.
Ne demek? Emrin olur şekerim benim.
Evet. Bu arada ben biraz önce rahmetli demiştim. Vallahi çok özür diliyorum. Gerçekten de niye öyle kaldı? Belki de bir başka sporcudan dolayı Cemal Kamacı'ya buradan selamlar. Hayattaymış Cemal abi.
Allah uzun ömür versin.
Allah uzun ömür versin. Cemal abimin ömrü uzadı. Biraz da mahsus yaptım.
Ona da söylemek istiyorum.
Buradan Beyaz'cığım bir de e, Orhan Ayhan'a da bir selam çakalım.
Orhan Ayhan abi, Orhan abi sayesinde zaten sevdik bütün spor dallarını yani.
Evet.
Ne ses değil mi? Ne acayip bir ses ya.
Müthiş. Bizim filmi de renklendirdi. O da bir aramış yayın arasında.
Tamam, Orhan abiye de selamlar.
Evet.
Ee, hemen Nayer'a şunu söylemek soralım. Küba'da doğdu, büyüdü. Sonra e, Amerika'ya geldi.
He grew up in Cuba and everything.
Kırılma noktası ne oldu? Yani hayatındaki dönüm noktası ne oldu?
Which part of important in your life? Like be- before you sing and everything, which part of important in your life?
I think before I sang and everything, my family is the most important thing to me. Yeah.
Ailemle birlikte diyor. Ailemin bana destek olması birlikte en güzel çıkış noktam bu oldu.
But I've been singing my whole life, so
Ama hayatım boyunca zaten şarkı söylüyordum diyor.
Evet, hani küçük yedi yaşından beri söylüyormuş. Onu duyduk.
When you were seven, you start singing?
that's when I started, yeah.
Okay.
<laughs> Ya ben sen arkadaşsın ama ben biliyorum hayatım.
<laughs> Harbiden şaşırdım şimdi yani birden.
Gördüğün gibi. Çünkü kendisine yazabilmek için bütün malzemeyi aldım geldim yani.
<laughs> Yedi.
Her şeyi biliyorum. Hangi burcu?
Now video.
Evet ama Pitbull'a girmesi herhalde, tanışması, Pitbull'a girmesi dönüm noktası oldu yani.
When you when you when you met with people, of course, of course, you start the biggest high in your life, yeah, in your career, right?
I met Pitbull a few years back, and um, I was signed to a major at the time, and we did a collaboration.
Bir birkaç sene önce diyor Pitbull'la diyor tanıştık diyor ve diyor club'da bir takım işlerle ilgili konuştuk. Bunlar şarkılarla ilgili.
And then a few years down um, the road, we met again, and we started doing business together.
Ve bir iki sene sonra tekrar karşılaştık ve baş, bitirdiğimiz yerden tekrar işte her şeyi başlattık ve yapmaya başladık müziği.
And then also, also the biggest producer in the world, Red One, also signed me. So it's Red One and Pitbull.
Ee, Pit, Pitbull'la birlikte çalışan en büyük producer benimle de çalışmaya başladı ve birlikte bir iş yaptık sonra da diyor.
Evet ve buraya kadar geldi iş. İki tane parçası zaten çok bilindik.
Hı hı.
Ötekiler de var herhalde değil mi?
You have, you have the two songs and then other songs too that you sing before, right? In your life.
Yes, yes, uh, yes, absolutely, yes. And for people that wanna know more details, they can always follow me on my Twitter.
Evet, tabii ki de.
It's at Nayer Music.
Diyor ki benimle ilgili daha fazla bir şeyler merak ederseniz Twitter'dan da beni followlayabilirsiniz diyor.
Anladım.
Orada paylaşıyorum şarkılarımla.
Kısacası sorma diyor yani. Anladım. Evet. Anladım. Sorma diyor yani kısacası. Evet. E, bu aradaki e, herkes tanıştırmak istiyorum. Ata Demirer e, Türkiye'nin e, önde gelen komedyenlerinden, benden sonra önde gelen komedyenlerinden, onu bir şey yapabilirsek öyle söyleyebilirsek.
<laughs> he, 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 he's saying that Ata is he, he's the best comedian, but after him.
Bir yanlış anlaşılma olur, bir şey olur.
Oh, okay.
Evet. E, hemen yanımızda Nev var.
Evet.
Nev e, gerçekten de Nev
Nice to meet you.
He, he's a musician.
e,
<laughs>
evet sinirimi şimdi o davulcu anladı benim. İçimdeki siniri sen anladın. At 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 at. Nev'i tanıştırmaya gerek yok gerçekten de onun.
Geçti, geçti yine Nevbahar.
<laughs> Geçti yine Nev var. Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.